Bir kitabın alım sürecinden basıldıktan sonrasına kadarki süreçte sizin dahil olduğunuz müthiş zevkli ama her süreçte, her adımda sizin de mutlaka bir katkınızın olduğu bence muhteşem bir meslek editörlük. Sizden önce kitaba kim dokunmuş olursa olsun hani yapmıştır ya, o bakmıştır buna demeyin. Siz tekrar tekrar kontrol edin her seferinde. Çünkü bazen çok ufak bir şey oluyor. İnsan tabii diyebilir ya, onu da bakmıştır ya hani diyorsunuz ama bazen bakılmamış olabiliyor. Hani böyle ya ben çok muhteşem çevirmenlerle çalıştım, çok şanslıyım ama siz yine de ne olursa olursa olsun hani çevirmen bakmıştır, benden önce editör bakmıştır, o bakmıştır, bu bakmıştır ya demeden önce o ya'yı demeyelim. Biz bir daha bakalım ya en fazla 2 dakika kaybederiz bir konu üzerine. Girilen bütün düzeltileri kontrol etmekte, düzeltileri siz de girseniz başkası da girme, tekrar tekrar hepsini kontrol etmekte yine fayda var. Şimdi bu çevre, ekoloji, sürdürülebilirlik gibi konulu kitaplarda da editör olarak bazı konularda yine dikkat etmemiz gereken noktalar olabiliyor. Ama bence öncelikle hepimizin yapması gereken hani iklim değişikliğinin, iklim krizinin, küresel ısınmanın artık bilimsel olarak kanıtlandığını ve sebebinin de tartışmasız bir şekilde insan faaliyetleri olduğunu kabul etmek. Eko-anksiyete diye bir şey var. Eko kaygı da deniyor, eko-anksiyete de deniyor. Bu işte iklim değişikliğinin, iklim krizinin, bütün bu küresel felaketlerin ya da ne bileyim belli bir aşırı hava olayının, bir selin, bir orman yangınının bireyler üzerinde bir endişeye, bir korkuya sebep vermesi ve bunu artık psikolojisini etkileyecek, günlük hayatını etkileyecek dereceye gelmesine ekoanksiyete deniyor. Özellikle gençler ve çocuklarda ekoanksiyete seviyeleri çok yükselmeye başladı. Çünkü şöyle bir algı var artık onların üzerinde. Sizin geleceğiniz, sizin geleceğinizde bunlar olacak, kuraklık olacak, şu olacak, bu olacak diyerek çocuklara hani bir çözüm önerisi bile sunmadan üzerlerine bir yük bindiriyor oluyoruz. Yani soruluyor çocuklara, gençlere, büyüyünce ne olmak istiyorsun? Çoğu diyor ki bilmiyorum. Çünkü ben büyüdüğümde gezegen kalacak mı bilmiyorum diyorlar. Yani bence bu yani bir gencin, 15 yaşında bir çocuğun ağzından duyabileceğimiz en üzücü cevaplardan bir tanesi. O yüzden metinlerimizde de, çevirilerimizde de onlarda eko-anksiyete yaratmayacak bir üslup kullanmak doğru olabilir. Bence bütün bilimsel kitaplarda kavramları ve verileri double check yapmak, doğrulamak, nereden alındığını bilmek ve ona göre bir tık daha kontrol etmekte fayda var. Bu benim başıma nerede gelmişti mesela? Bir gezegenlerle ilgili bir kitap. Çok güzel bir kitaptı. Gezegenlerle ilgili gençlere yönelik çok güzel bir kitap. Ama kitap eskiden basılmış. O veriler güncelleneli çok sene olmuş. Mesela şu an hatırlamıyorum verileri ama kitapta diyor ki işte Mars'ın ya da bir gezegenin işte 10 tane uydusu var. Kitabın basılmasından bugüne olmuş 12 tane. Şimdi burada bir de biraz bilmeniz gereken terimler mesela işte karbondioksit bir sera gazıdır. Sera gazı emisyonu veya salımı, salınımı değil. Fosil yakıt. Mesela hava durumu ile iklim arasındaki fark. Yani iklim mesela belli bir bölgenin uzun süreler boyunca izlediği bir iklim özellikleri ama hava durumu anlık değişebiliyor. O yüzden mesela hani pencereye bakarız, Eylül ayında ne beklersiniz mesela? Hani üstüme bir hırka alsam iyi dersiniz. Okul zamandır vesaire. Ama birdenbire mesela pastırma sıcakları gelir. Anlık olarak, günlük olabilen meteorolojik olaylar, hava durumu ama iklim daha uzun süreli belli bir bölgenin belli bir süre içerisinde görülmüş iklim özelliklerine iklim deniyor. Mesela çünkü o zaman bazen şey de oluyor. Hani hava ısınıyordu bak bugün yağışlı yazın ortasında gibi şeylere cevap vermeniz için aslında iklim bambaşka bir şey, hava durumu başka bir şey. Gençlere ve çocuklara ne öğretilecek ya da bu hangi terimler kullanılıyor bu eğitim dilinde vesaire bunu henüz bilmiyoruz. O yüzden hani belki kitabın yaş aralığı değiştirilebilir. Çünkü bir çocuğa aslına bakarsanız eğer hani genç tabii çocuklara bunu o kadar bahsetmeye bence gerek yok ama hani atmosfer, sera gazı, işte sera gazı etkisi yani bir iklim krizini anlaması için bir gencin bunları bilmesi gerekiyor. Bunları bilmesi için de bazı fen bilimleri derslerini almış olması gerekiyor. O yüzden yaş aralığı Türkiye'deki genç okurlar için belki biraz daha üst seviyeye çıkarılabilir. Bir kitabın yayınlanma tarihi biraz geçse ve onun üstüne yeni raporlar çıktıysa son raporlara göre revize yapılabilir. Belki dipnotlar verilebilir bununla ilgili. Dediğim gibi hani mesela çoğu kitabı şu an baktığınızda IPCC'nin hep 5. raporundan bahseder. Ama artık 6. rapor çıktı ve 6. rapor artık böyle milestone gibi bir şey oldu zaten. Hani ona belki dipnot olarak verilebilir. Şirketlere sen ekolojik adımlar attığın zaman ben senden alışveriş yapabilirim demek. Bir olarak gücümüz burada başlıyor aslına bakarsanız. Mesela sıfır atık kelimesini duyduğum an ben inanılmaz korkmuştum. Çünkü insanların üzerine bir baskı oluşturduğunu düşünüyorum sıfır atığın. Hani artık gerçekten atığın sıfır olacak, evinde çöp kovan olamaz.
Evet.
Sanki böyle hani işte Big Brother, ekolojik Big Brother varmış, seni izleyecekmiş gibi insanlar üzerine baskı oluşturduğunu düşünüyorum mesela. Öyle değil, elinizden ne geliyorsa.
Evet.
Çünkü ben böyle ekoloji konusunu, çünkü gezegen bizim tek yuvamız, konuşuyoruz hani bunu. Yapacak başka bir şeyimiz yok, gidecek başka bir şeyimiz yok. Genç nesillerin belki adına biz bu hale getirdik çünkü.
Evet.
Ne yazık ki bu konu kararları, hani ekonomi konusu evet karar vericilere bırakabilir. Başka konular karar vericilerin beklenebilir, bazıları beklenmez ama ekoloji konusunda ne yazık ki biz karar vericilere bekleyecek pozisyonda değiliz. Bu iş çok acil. Çünkü bir kuraklık olduğu zaman geriye ne siyaset kalacak ne başka bir şey. Bunlar hep siyaset üstü konular çünkü.
Evet. Hı.
Asla bir siyasi kavganın içine girmemesi gereken konular. Herkesin bir araya gelmesi gereken konular. O yüzden bireysel çabalarımızı asla ama yani Greta'ya bakın, hepiniz biliyorsunuzdur yani.
Evet.
15 yaşında bir kız tek başına bir gün okula gitmedi, bir grev yaptı.
Hı.
Şu an Türkiye dahil olmak üzere dünyanın her yerinde iklim grevleri düzenleniyor ve milyonlarca genç sokakta.
Evet.
Çocuklar cuma günleri okula gitmiyorlar. Ellerinde pankartları, yani İstanbul'daki grevleri bilmiyorum geldiniz mi ama valilik izinlerini alıyorlar, emniyet izinlerini alıyorlar, pankartlarını hazırlıyorlar, konserler için ünlülere ulaşıyorlar, basın bildirisi yazıyorlar, basın bildirisi okuyorlar.